Kerbela. Dostlar, burası öyle bir yer ki buranın adı Kanlı Kerbela. Burası öyle bir yer ki mazlumların şehit, masumların yetim bırakıldığı yerdir burası. Yezid ordusu tarafından şehit edilen İmam-ı Ali'nin gözbebeği, Fatıma Zühre'nin ciğerparesi Hazreti Hüseyin, 71 yerinden oklanarak atından düşüyor ve düştüğü yerde şu Divanı Kebir'i okuyor.
Ceddi pay kimdir Muhammed, Bab-ı Zişan Ali. Benden eyler aksi eser velayet her veli. Cephe-i pakimdir ilahi münceli. Öldürün, öldürün evladı Resul-i Kibriyayım, öldürün, öldürün. Evladı Ali'yül Mürtezayım, öldürün.
Yer ve gök kan ağlıyor, bu olaya şahit oldukları için hicap ediyorlardı. Bu yapılan Ehli Beyt'e revayı hak mıdır?
Kanımı dökmek ise maksadınız nahak yere, fikrinizi eziyet etmek Hazreti Peygamber'e. Çağırın gelsin o babı Şah-ı Merdan Hayder'e. Öldürün evladı Resul-i Kibriyayım, öldürün, öldürün. Şahi şehidi Kerbelayım, öldürün, öldürün.
Gözü dönmüş Yezid ordusu aman vermiyordu. Gökteki melekler feryat ediyor. Ya Rab, Şah Hüseyin şehit ediliyor. Şah Hüseyin şehit ediliyor.
Fikri istindade gelmez bu dili agahıma.
Feryadıma rest Rabbim imdadıma. Siz Yezid'e zikredin, ben de Resulullah'ıma. Öldürün evladı Resul-i Kibriyayım, öldürün, öldürün. Göz nuri Ali'yül Mürtezayım öldürün, öldürün. Sertacı evliyayım öldürün, öldürün.